Mezoterapi ile selülit tedavisinde başarılı garantili mi? Biz tabii hiçbir zaman garanti kelimesini kullanmıyoruz. Bizim amacımız var olan has-, daha hastalık, daha patolojik olan bir şeyi minimalize etmektir. Yani ben hastaya bilgi verdiğim zaman hiçbir zaman sizin selülitinizi tedavi edeceğim, yüzde yüz geçecek diye bir bilgi vermiyorum. Ama düzenli bir şekilde gelen hastalarda yaptığım, dediğim şeyleri uygularsa, onunla birlikte selülit oluşmasını etkileyecek, azaltacak e, yöntemleri uygularsa, egzersizini de belki bir dereceye kadar yaparsa, yürüyüşünü yaparsa, yaptığım bölgelerde ortalama yüzde seksen gibi bir başarı şansı sağlıyor ki bu oldukça iyi bir başarı şansı. Çünkü selülitte ameliyatla tedavi gibi bir şeklimiz yok. Yani liposuction tabii ki bölgesel zayıflamada doğru uygulandığında çok başarılı bir yöntem ama liposuction selülit tedavisi edemez. Dolayısıyla cerrahi, medikal yani tıbbi yöntem ve kozmetik yöntemler arasında üç seçeneğimiz oluyor. Cerrahi yöntem zaten selülitlerde te-, sonuç vermiyor. Kozmetik yöntemler yani cihazlar veya masajlar her zaman tıbbi yöntemlerden daha az sonuç veriyor. Dolayısıyla tıbbi yöntemler arasında da mezoterapi ve lipoliz gibi yöntemler var. En güzel başarı şansı doğru uygulanırsa, tabii doğru uygulamak her zaman her yerde çok önemli. Doğru uygulanırsa, doğru kombinasyonlar, doğru ilaçlar, etkili ilaçlar enjekte edilirse oldukça iyi sonuç veriyor. yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi, yüzde yüz geçilmiyorsa dahi bayağı derin selülitlerde onları daha yüzeyselleştirme ve daha yaygın selülitlerde miktarda azalma gibi bir sonuç veriyor.